Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Umarım iyisinizdir. Gelen ve gelmekte olan zamları sizler için şöyle kısaca bir derledim. Şekere de yüzde otuz bir zam geldi, onu da söyleyelim. Kırmızı ete biliyorsunuz yüzde kırk sekiz oranında bir zam yapılmıştı. Onun üzerine bir zam daha geldi. yüzde onluk bir zam daha geldi arkadaşlar. Buğdaya yüzde yirmi iki oranında zam geldi Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından. Sigaraya yine büyük bir zam bekleniyor. dört lirayla altı lira arasında. Elektriğe yüzde yirmi civarında bir zam bekleniyor. Doğalgaza vesaire aklınıza gelecek akaryakıtı zaten saymıyorum artık, akaryakıttakiler zamdan bile sayılmıyor arkadaşlar. Bütün bunların toplamında Türkiye'deki hayat pahalılığı her geçen gün biraz daha artacak. Ama TÜİK'in enflasyonu yüzde elli dört, piyasanın beklentisi yüzde altmışın üstüymüş. Piyasada artık gerçeklerin bir kısmını en azından söylemek zorunda kalıyor. Bir kısmını ama küçük bir kısmını diyor ki yüzde altmışı aşacak enflasyon. Bir de bir şey bilmiş gibi havalara giriyorlar ya. Ya kardeşim, gerçek enflasyon yüzde yüz ellinin üzerine çıkmış. yüzde iki yüzlere dayanmış pek çok konuda. Fiyatlar üçe dörde katlamış. Hala yüzde ellilik enflasyondan bahsediyoruz. İnanılır gibi değil. Türkiye'de neler oldu? Şu kısaca bir sizlere aktaracağım. Sonrasında dünyada upuzun bir sayfa var gelişmeler. Bunların özellikle piyasalara, dolara, enflasyona çok ciddi etkileri olacak. Önümüzdeki günlerde dolarda çok agresif hareketler görmeye başlayacağız. Şimdiden sizleri uyarıyorum. on üç seksende tutuyorlar, on dördün üzerine çıkartmazlar diyorlardı. Bugün on dört sekseni konuşuyoruz. Yarın öbür gün on beşin üzerine çıkmaz diyenler bir kez daha yanılmış olacaklar. Çünkü o zaman da büyük ihtimalle on beşin üstü on altıyı, on yediyi, on sekiz lirayı konuşuyor olacağız. Sadece dünyadaki gelişmelere bağlı olarak söylüyorum bunu arkadaşlar. Bakın, sadece dünyadaki gelişmelere bağlı olarak diyorum ki Türkiye'de her şey süt limanı olsa biz yine de on sekiz liranın üzerine çıkacağız dolarda. E, Türkiye yerinde mi duruyor? Yani Türkiye'de her şey stabil mi? Türkiye'de her şey iyiye mi gidiyor sorusunun cevabı ne yazık ki hayır arkadaşlar. Türkiye'de her şey biraz daha, biraz daha, biraz daha kötüye gitmeye devam ediyor. Bu da hem doların hem gram altının hem de diğer para birimlerinin önümüzdeki dönemde agresifleşeceğini bize işaret ediyor. Yaz aylarında biraz stabil gidebilir. Bu da küçük bir ihtimal bu arada. Biz daha yatay bir seyir görebiliriz. Bu şu demek değil. Yazın işte on üç lira olacak dolar kuru. Hayır. Yazın on altı ve üzerinde bir yerlerde olacak. Oralarda yatay seyredebilir. Sonbahara doğru arkadaşlar enflasyonun daha da kontrolden çıkmasıyla birlikte ve faizlerin bu seviyede kalmasıyla birlikte ve dünyadan gelen haberlerle birlikte dolar ve benzeri para birimlerinde sıçramalar görmeye başlayacağız. Şu anda yayı geriyorlar, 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 geriyorlar ama tutamadıkları noktada ok öyle bir uzağa fırlayacak ki neye uğradığımızı şaşıracağız. Aynı geçen sene yedi liradan on sekiz liraya gitmesi, sonrasında on iki liraya gerileyip on beşte dengelenmesi gibi. Aynı tabloyu son üç ay içerisinde çok büyük ihtimal yaşayacağız. Çünkü dış ticaret verilerine bakıyorsunuz, hızla artıyor.
Cari açığa bakıyorsunuz, çok sert bir şekilde yükseliyor. Yurt dışından para bulamıyoruz. C D S'imiz her geçen gün yüksek seviyelerini korurken yükselme eğilimini devam ettiriyor. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman da doları buralarda tutmanın pek de mümkün olmadığını zaten görüyoruz. TÜİK Ekonomik Güven Endeksini açıkladı. on ayın en düşük seviyesine gelmiş durumda. Yine TÜİK açıkladı. Dış ticaret açığı yüzde yüz otuz beş oranında artmış durumda arkadaşlar. Bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz otuz beş oranında artmış durumda. Hani ne oldu? Hani rekabetçi kur vardı. Hani ihracatımızı arttıracaktık? Hani cari açıkla ilgili problemlerimizi azaltacaktık? Bunları konuşuyorlardı. Şubat ayında yüzde yüz otuz beş oranında dış ticaret açığı artmış durumda. yedi nokta seksen sekiz milyar dolarlık bir açığımız var. Nedir dış ticaret açığı? İthalatla ihracat arasındaki makas arkadaşlar. İthalatınız ihracatınızdan fazlaysa işte bu açık oluşuyor. İhracatınız ithalatınızdan fazlaysa Almanya oluyorsunuz, Japonya oluyorsunuz. Amerika'nın da korkunç bir dış ticaret açığı var. Ya kardeşim orası Amerika. Adam dolar basıyor, dolarla her yerden mal alıyor. Adamın sorunu değil ki zaten. İki aylıktaki durum ne? Ocak ve Şubat aylarına baktığımızdaki tablo ne diye sorabilirsiniz. yüzde yüz seksen üçlük artış var arkadaşlar. Her iki ayı topladığımızda sadece iki aydaki dış ticaret açığımız on sekiz nokta iki milyar dolara gelmiş durumda. Ve diyorlar ki dolar yükselmeyecek. Dolar bu seviyelerde sabit kalacak. Hiç merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında. Enflasyon yükselmeyecek. Hiç merak etmeyin. Ya arka arkaya yaptığınız zamlar bile gösteriyor ki enflasyon kontrolsüzce yükselmeye devam edecek. Üstelik hemen yanı başınızda bir Rusya-Ukrayna krizi var kardeşim. Rusya'dan daha yeni açıklama geldi. Yeni açıklama geldi. Ukrayna ile anlaşma sağlanamadı. Anlaşma sağlanabilmesi için önümüzde çok ama çok uzun bir yol var diyorlar. Yakın zaman içerisinde bir barış olmayacağını söylüyorlar. E bu da ham madde fiyatlarını, petrol, doğalgaz fiyatlarını yükseltecek. Hem Türkiye'de hem dünyada enflasyonist etkiler artacak anlamına geliyor. Bir başka ayrıntı, Rusya diyor ki bundan sonra ben doğalgazımı ve gıdayı, ki iki konuda çok güçlü biliyorsunuz. Aynı zamanda bunun yanına ham maddeyi de koyun arkadaşlar. Ruble ile satacağım diyor. Bu da aslında bir enflasyonist etki yaratacak. Buna rağmen bizde bir sorun yok diyorlar. Ve bunu derken aynı gün içerisinde, biraz önce sizlerle zamları paylaştım. Aynı gün içerisinde Türk şeker fabrikaları diyor ki biz zam yaptık kardeşim. Ne kadar zam yaptınız? yüzde otuz bir oranında zam yaptık. beş doksan altı liraya sattığımız kilogram fiyatını yedi virgül seksen lira seviyesine çektik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bakıyorsunuz hizmet üretici enflasyonu yüzde yetmiş sekiz oranında artmış durumda. Üretici fiyatları yüzde yüz beş açıklanmıştı. Büyük ihtimalle bu ay çok daha yüksek gelecek. yüzde yüz yirmilere dayanacak arkadaşlar. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. E üretici fiyatlarının yüksek olması tüketici fiyatlarını yukarıya çekmeye devam edecek. Talebin olup olmaması önemli değil bakın. Türkiye'de tüketici fiyatları yükselecek. Biz çifte etkili enflasyonu yaşamaya devam edeceğiz. Hayatımızın içerisinde yaşadığımız o çok ama çok yüksek enflasyon, asgari ücretimizi bir anda pula çeviren enflasyon, öbür tarafta da TÜİK'in açıkladığı yüzde ellilik yüzde altmışlık enflasyonlar. Çoktan üç hane olduk arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Çoktan Türkiye'de enflasyon üç hane oldu. Ama buna rağmen bizimkiler ne diyor? yüzde elli dörtlük enflasyon var diyorlar. Şekere yüzde otuz bir zam yapıyorlar. Benzin mazot fiyatları yirmi beş liralara dayanmış durumda. Bütün girdi maliyetleri artıyor. Hizmet ürünlerinde hem tarım ürünlerinde girdi maliyetleri artıyor. Ama arkadaşlar yazın her şey çok ucuz olacakmış. Öyle diyorlar. Ve bu enflasyonun temel nedeni de Rusya Ukrayna kriziymiş. Bu tablo bize piyasalardaki büyük dengesizliği işaret ediyor ve aynı zamanda doların, euronun, sterlinin kontrolsüzce yükseleceğini ve yakın zamanda kırılacağını bize işaret ediyor. Ayın dördünde enflasyon açıklandığında yüzde altmışın üzerine çıkmış bir enflasyonu karşılamayan yüzde on dörtlük faiz ortamında acaba piyasa dengelerini bu seviyelerde nasıl tutacaksınız? Önümüzdeki aylarda duracak mı enflasyon? Durmayacak arkadaşlar. Yükseliş eğilimini devam ettirecek. Yaz aylarında da düşmeyecek. Yaz aylarında en iyi senaryo yatay gidecek. Hazirana, Temmuz'a kadar yüzde altmış altı olduysa yüzde altmış beş, yüzde altmış altı seviyesinde yatay gidecek. Sonra Eylül geliyor. Ekim, Kasım, Aralık. Bu aylarda enflasyon yükselmeye devam eder. Okullar açılıyor, yaz etkisi kayboluyor. Yani mevsimsel avantajlarınızı kaybediyorsunuz. Doğalgaz maliyetleriniz, petrol maliyetleriniz, girdi maliyetleriniz artıyor. Bütün bunlar toplamda Eylül'den itibaren aslına bakarsanız enflasyonu tekrar bir yükseliş trendine doğru sokuyor. Ve siz o yüksek enflasyon ortamında diyeceksiniz ki üstelik para gelmezken ve para kaçmaya devam ederken doları biz buralarda tutacağız. Hep söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. Dolar, altın, aklınıza gelebilecek bütün para birimleri, hatta hisse senetleri ekonominin bir sonucudur. Genel ekonominin, makro ekonominin, reel ekonominin bir sonucudur. Ekonomiyi doğru yönetiyorsanız daha düzgün rakamlarla karşı karşıya kalırsınız. Evet, dünyada da enflasyon yükseliyor. Mesela Fransa'da rekor kırmış enflasyona bakıyorsunuz yüzde beş nokta bir.
Amerika'da rekor kırmış enflasyona bakıyorsunuz yüzde yedi nokta dokuz. Almanya'da rekor kırmış enflasyona bakıyorsunuz yüzde altı. Euro bölgesindeki rekor kırmış enflasyona bakıyorsunuz yüzde altıyı bile aşmamış seviyelerde. Buna rağmen adamlar diyor ki ha buralar kritik kardeşim, bizim acil önlem almamız gerekiyor. Mutlaka faiz arttırımı yapmamız gerekiyor. E C B yani Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırımının uzağında yakınında bir işi yoktu yakın zamana kadar. Hayır kardeşim biz faizleri arttırmayacağız diyorlardı. Ama artık dört faiz arttırımı yapması bekleniyor. bir puanlık ya da yüz baz puanlık bir faiz arttırımı bekleniyor bu sene içerisinde. Yıl sonunda hatta önümüzdeki yıl yapılması gereken faiz arttırma sürecinin de öne çekildiğini görüyoruz. Şimdilik Ekim ayına çektiler ama dört faiz arttırımı yapacaksa eğer ki Avrupa Merkez Bankası büyük ihtimalle yılın ilk yarısından itibaren faiz arttırımlarını yapmaya başlayacak. Bunu bir tarafa koyun arkadaşlar. Öbür taraftan Amerika zaten faiz arttırım sürecine girdi. Artık ben faizleri arttırıyorum kardeşim dedi. yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı yaptı. J P Morgan açıklama yapıyor. Fed beklentimizi, faiz beklentimizi yirmi beş baz puandan elli baz puana çıkarttık. Bakın bu okuduklarımı lütfen dikkatli dinleyin. Çünkü bunların hepsi Türkiye'de doların agresif bir şekilde yükseleceğini bize işaret ediyor. Bu ülkeler her geçen gün biraz daha sıkılaşıyor, her geçen gün biraz daha agresifleşiyor, her geçen gün biraz daha şahinleşiyor. Bunların şahinleşiyor olması, parayı çekiyor olması bizim gibi ülkelerden para çıkışının hızlanması anlamına geliyor arkadaşlar. Doların, euronun, sterlinin de kırılmalarla yükseleceğini bize gösteriyor. Bunu gören Şili faizleri arttırıyor. Türkiye faizleri arttırmıyor, Şili faizleri arttırıyor. Hem de yüz elli baz puan birden arttırıyor. İlk arttırışı da değil. Sanıyorum üçüncü faiz arttırımı falan. Ama ilginç bir şey söyleyeyim size. Şili'nin şu anki faizi kaç biliyor musunuz? yüzde yedi. Arttırmış haliyle Şili'nin faiz oranı yüzde yedi. Bizim düşürmüş halimizle faiz oranımız yüzde on dört ve enflasyonumuz yüzde altmışların üzerine doğru koşuyor. Yine aynı Şili'de enflasyona bakıyorsunuz yüzde onun altında. Şili ile bile kendimizi kıyaslayamaz hale gelmiş durumdayız. Bence piyasalarla ilgili en kritik cümle, bizimle de ilgili en kritik cümle Lagarde tarafından kuruldu arkadaşlar. E C B Başkanı tarafından, Avrupa Merkez Bankası Başkanı tarafından belki de bugüne kadar kurulan en kritik cümlelerden birisi kuruldu. Yoğun gündemin arasında kaçırdık bence bunu. Lagarde diyor ki daha yüksek enflasyon ve çok daha düşük bir büyüme bekliyoruz. Daha yüksek bir enflasyon ve çok daha düşük bir büyüme bekliyoruz. Stagflasyon tanımı neydi arkadaşlar? Çok yüksek enflasyon, bu enflasyonu karşılamayan büyüme ve bunun getirebileceği işsizlik ve bunun getireceği çok daha derin bir kriz ortamı, büyük buhranlar, büyük bunalımlar. Aynı bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi gibi arkadaşlar.
Lagarde'ın bu cümlesini dikkate almadan siz çıkıp işkembeyi kübradan dolar düşecek derseniz insanları yanlış yönlendirirsiniz kardeşim. Ve insanları uyarmamış olursunuz. Küçük yatırımcıyı şu kadar düşünüyorsanız çıkacaksınız, diyeceksiniz ki dünyada çok ciddi riskler var ve Türkiye bu risklere karşı hazırlıklı değil kardeşim. Merkez Bankası rezervleri boş kardeşim. Hatta negatif ortamda kardeşim. Kısa vadeli borcu yüz yetmiş beş milyar dolar kardeşim. Ödemeler dengesi her geçen gün bozuluyor. Dış ticaret açığı artıyor, cari açığı artıyor ve turizm gelirleriyle bu cari açığı kapatma şansı yok kardeşim. Gıdanı ithal ederken, teknolojiyi ithal ederken, petrolü, doğalgazı ithal ederken, aklına gelebilecek tüm ürünleri ithal ederken nasıl olacak da cari açığını düşüreceksin? Bir de döviz konusunda inat ederken dövizi tutacaksın ya aşağıda. İyi bir ekonomi havası yaratacaksın ya. İyi bunu yaratıyorsun. Şimdi de cari açığını patlatıyorsun. Yarın öbür günde çıkıp şunu mu söyleyeceksin? Biz rekabetçi kura karar verdik. Nas var kardeşim, nas mı diyeceksin yarın öbür gün? on dört seksen olan dolar on dört elliye düşüyor. Orada zaten duramıyor. Hemen kendisini on dört altmışın üzerine atıyor. on dört altmış yetmiş aralığında gidiyor. Büyük ihtimalle enflasyon rakamları açıklandıktan sonra, Amerika'dan gelen veriler sonrasında ve Avrupa'dan gelen veriler sonrasında, Fed ve E C B toplantıları sonrasında on beş liranın üzerine tak diye atacak kendisini. Hala yok ya bir şey olmaz, bak biz burada tutuyoruz. Siz tutmuyorsunuz. Kimin tuttuğunu biliyoruz. Siz tutmuyorsunuz. Tutamıyorsunuz. Birileri hala ucuz dolar toplayıp yurt dışına kaçırıyor kardeşim. Bu fiyatlarla, ucuz fiyatlarla yabancıların kaçmasını sağlıyorsunuz. Yaptığınız tek şey bu şu anda. Vatandaşa da her türlü mağduriyeti yaşatıyorsunuz. Nas var nas söylemleri, biz rekabetçi kur istiyoruz söylemleri yılın sonuna doğru tekrar gündeme getirilecek ve bir bakacaksınız otuz liranın üzerine çıkıvermiş dolar kuru. Bu ülkede faizi düşürüyoruz. Bakın faizi düşürdük. Nas var nas kardeşim dediler. yüzde on dörde çektiler hesapta. Tırnak içerisinde biraz önce Şili örneğini verdim. Şili'de faizler yüzde yedi. Bizim indirilmiş faizimiz yüzde on dört ama piyasaya dönüyorsunuz. Piyasa faizi ne kadar diye bakıyorsunuz. yüzde yirmi beş be kardeşim. yüzde yirmi beş tahvil faizi bu arada bu. Banka faizlerine bakıyorsunuz, çoktan yüzde otuzları zorlamaya başladı bile. Mevduat sahiplerine verilen faizden bahsetmiyorum. Kredi faizinden bahsediyorum. Tüketici kredisini onu bunu falanı filanı da geçtim. Şirketlere verilen, kurumlara verilen, sanayiciye verilen, çiftçiye verilen kredinin faizinden bahsediyorum. Adam oradan kredi alıp işini döndürme telaşına düşmüş. Kendimi kurtarabilirim telaşına düşmüş. Bankaya gidiyor. Kredi başvurusu yapıyor. Karşısına yüzde otuz faiz çıkıyor. Hani nerede yüzde on dörtlük faiz? Ve açıklasanıza bize. Brent petrol yüz doları aşağıya doğru zorlayacak. İnanıyor musunuz siz mazot fiyatlarının yedi liraya düşeceğine? Dünyada petrol fiyatları, Brent petrol doksan dolarken Türkiye'de mazotun, benzinin fiyatı altı yedi lira civarındaydı. O da yükselmiş haliyle. Bugün yirmi üç liraya gelmiş durumda, yirmi dört liraya gelmiş durumda bir mazot fiyatı var kardeşim.
Düşürecek misiniz yedi liraya mazot? Ve doların düşeceği iddia ediliyor. Bu koşullarda doların düşmesi falan mümkün değil. Kademe, kademe, kademe iyi şartlar içerisinde yükselir. on beş, on altı, on yedi, on sekize doğru gider. Bir noktada artık iş kontrolden çıkar. Birileri ya burası çok güzel, bunların elinde de hiçbir cephane kalmadı zaten, hiçbir silah kalmadı zaten, faizde kullanma şansları yok artık deyip bir sabah gelir kafasına bir koyar. Doların nereye gittiğini, nasıl gittiğini anlamazsınız bile. beş Nisan'dan beter olursunuz kardeşim. Ondan sonra faizi yükseltmeye çalışırsınız. Faizle de durduramazsınız. Yüksek faiz, yüksek enflasyon, yüksek kur ortamını ülkeyi sokarsınız. Büyümenizi çökertirsiniz. Şirketlerinizi batırırsınız. İşsizliğinizi patlatırsınız. Krizlerden krizlere koşarsınız. Evet, bu videomun da sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Sizlere çok daha hızlı bir şekilde ulaşıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Katıl butonuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Ve beni hem Instagram hem de Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın dostlarım.